Bak Sultan Vahdettin Hazretlerine iki üç gündür sövüyorlar. Sultan Vahdettin bir fıkıh alimiydi. Mutasavvıftır. Adamı neymiş? Gitti gitti diyor. Kaçtı diyor. Adamın evini yıkmışsın. Zorla memleketten çıkartmak için karar almışsın asker zoruyla. Bu adam da giderken maaşının kalan kısmını saraya iade ediyor. Sultan Vahdettin maaşının geri kalan kısmını giderken bu diyor Beytülmal'dir. Başka bir sigara tabi bir şey daha varmış. Altın kaplamalı Kur'an varmış. Bunları diyor alın, bunlar devlet malıdır diye iade ediyor. Bu adama hırsız diyor. Mal çaldı. E, e, iki sandık altınla gitti diyor. Bu adamın cenazesi yirmi bir gün bir bakkal yüzünden mahsur kaldı beyler. elli iki sandık altını olsaydı cenazesi mahsur kalmazdı. Bakkala olan borcundan dolayı. Ben ailesiyle hala görüşüyorum. Bakkala olan borcundan dolayı cenazesi mahsur kaldı bu sultanın. Hiçbir şey yapmasa saraydaki iki tane kapı kolunu cebine koysaydı mahsur kalmazdı cenazesi. Sultan Vahdettin Han Hazretleri dört dörtlük bir Müslüman, iyi bir devlet adamı, makamından indirilmiş mazlum bir hükümdardır. Bunu böyle tanımlayın. Sultan Vahdettin'i böyle tanımlayın. Mazlum bir hükümdardır. Gerçek tarihi okursanız anlarsınız. İsteseydi çok büyük bir parayla Avrupa'da yaşayabilirdi. Ama yalan tarihle o kadar kandırıldık. Soysuz diyorlar adama ya. Soysuz diyor adam. Çıkmış birileri iki gündür soysuz yazıyorlar. Niye soysuz diyorsun Sultan Vahdettin'e? Sultan Vahdettin'in anne dedesi mi belli değil? Baba dedesi mi belli değil? Nineleri mi belli değil? Amcası, dayısı, halası, teyzesi, yengesi mi belli değil? Babası mı şaibeli? De soysuz diyorsun. Ya Sultan Vahdettin'in bin yıllık isim isim belli kimin soyundan geldiği. Niye soysuz diyorsun ki bu adama? Hani hakaretin de bir ölçüsü var. Ama Sultan Vahdettin ve hanedan üyelerinin bin yıllık soyu belli. Belki gitsem bin beş yüzünü de bulurlar. Hala yaşıyor torunları. Soyları belli yani. Niye soysuz diyorsun ki? Değil mi? Ağır bir laf çünkü. Ağır bir laf çünkü.